Merhaba çocuklar. Şimdi Türklerin İslamiyet'e geçişi ve bu süreçte meydana gelen olaylardan bahsedeceğiz. Şimdi çocuklar, Türklerin İslamiyet'e geçişinden sonraki süreçte tarihte meydana gelen önemli olaylardan bahsedelim. Bunlar Talas Savaşı, Karahanlı Devleti'nin kurulması, Gazneli Devleti'nin kurulması, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulması, daha sonra Dandanakan Savaşı, Pasinler Muharebesi, Malazgirt Savaşı ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulması, Harzemşahlar Devleti'nin kurulması, devam edelim. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılması, Gazneli Devleti'nin ve Karahanlı Devleti'nin yıkılması ve en sonunda Harzemşahlar Devleti'nin yıkılması. Bunlar bir kulak dolgunluğumuz olsun bu süreçte, bu dönemde meydana gelen siyasi olaylar. Şimdi Türklerin İslamiyet'e geçişinde çocuklar, Talas Savaşı bizim için önemli. Tarafları Çinliler, Araplar. Bu savaşın nedeni İpek Yolu hakimiyeti. Gelişimine baktığımızda çocuklar, savaş sırasında Çin ordusundaki Karluk Türkleri Arap ordusuna geçtiler. Araplar sayıca üstün duruma geldiler ve savaşı kazandılar. Bu savaşın önemi, Talas Savaşı'ndan sonra Türkler toplu olarak İslamiyet'e geçmeye başladılar. Ve bu dönemde kurulan Abbasiler de Türklere iyi davrandılar. Bunu hatırlıyoruz. Burada bir notumuz var. İslamiyet'e geçişten sonra kurulan en önemli Türk devleti Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklu Devleti ve Anadolu Selçuklu Devleti. Şimdi bu boylar içinde, Türk boyları içinde ilk Türk Müslüman boyu Karluklar, ilk Türk Müslüman devleti Karahanlılar ve Karahanlılar da bu yüzden Türk İslam medeniyetinin temellerini atan ilk İslam devleti. Şimdi çocuklar, Türklerin İslamiyet'e geçişini kolaylaştıran nedenlere baktığımızda bunun en önemli nedeni Gök Tanrı inancı, Gök Tanrı dini. Gök Tanrı dininin prensipleri, yani Gök Tanrı dininde olan inanış biçimi İslamiyet'e çok benziyor. Bunlar nelermiş bir inceleyelim bakalım. Şimdi eski Türk dinine bir tanrı veya gök tanrı dini deniyor. Görünmeyen bir tanrıya inanıyorlar. Gene gök tanrı inancına göre tanrı birdir, eşi ve ortağı yoktur. İslamiyet'te de böyle bu, biliyorsunuz. Yeryüzü, gökyüzü, yani kainatın yaratıcısı olan tanrı görülmez ve şekillendirilmez. Yani put ve putlaştırma hali yoktur. Zaten Türklerde hiçbir zaman bir put olayı, bir putperestlik olayı hiçbir zaman olmamış. Eski Türk dininde de mabet ve din adamlarına rastlanmaz. Hani rahipler gibi.
Gene eski Türk inancında darda kalan Türk tanrısına yalvarıp yakarırken de sevinç ve şükranını ifade ederken de gayet sade bir ibadette bulunurdu. Yani Tanrı'ya karşı bir ibadetleri var. İslam dininde de bu böyle biliyorsunuz. Daha sonra eski Türklerde ataların ruhlarının azapta kalmaması için yılın belirli günlerinde Tanrı adına kurbanlar kesilirdi. Bu kurban kesme inancı gene Türklerde de var. Arap Yarımadası dışında İslam'ı yayma faaliyetlerine girişen Araplar zamanla Acemlerle iç içe geçmiştir. Acemlerin de İslamiyet'i kabul etmeleriyle birlikte bunların zamanla çoğunun Araplaştığı görülmüştür. Şimdi Kürtler ise çocuklar Müslümanlar ile ilk defa Hazreti Ömer zamanında karşılaşmıştır. Bu dönemde Kürtler Müslümanlara karşı İranlılar ile birlikte savaşmış ve İslam ordularına yenilmişlerdir. Ve bundan sonra da Müslüman olmaya başlamışlar. Hazreti Osman döneminde Azerbaycan'ın fethiyle Kürtler ile Müslümanlar arasında ilişkiler yoğunlaşmıştır. Ve Abbasiler Kürt aşiretlerin askeri potansiyellerinden de yararlanmıştır. Burada bir notumuz var. Hendek Savaşı'nı biliyoruz. Çocuklar, Hendek Savaşı'nda Hazreti Peygamber bir çadırda kalıyor. Ve bu bir Türk çadırı, Kubbetül Türki denilen bir Türk çadırında kalıyor. Ve savaşı buradan yönetmiş ve ibadetlerini de burada yapmıştır. Böyle bir detay bilgi. Bu arada çocuklar Oğuzlar da Oğuzların Müslüman olduğunda daha sonradan Müslüman olduklarını da biliyoruz. Şimdi Oğuzlar kimdir? Onlardan bir bahsedelim. Oğuzlar Türkiye, Azerbaycan, İran, Irak ve Türkmenistan Türklerinin ataları olarak bilinirler. Oğuz adına ilk defa Göktürk veya Köktürk kitabelerinde rastlanmaktadır. Kelimenin kökeni hakkında çeşitli görüşler ileri sürülmüştür. Şimdi bunlardan ok kelimesiyle en eski Türkçe'de çokluk eki olan Z'den oluşan okuz, okuzdan yani oklar kelimesinden geldiği hakkındaki görüş en güçlü olanı. Göktürk kitabelerine göre Oğuzlar İslam kaynaklarında Guz yani 9 boydan meydana gelmiş bir boylar birliğidir. Bu arada Oğuzlarla ilgili bilgi verdikten sonra gene Malazgirt Savaşı bizim için önemli konuyla ilgili. Bu savaşta taraflar Bizans Romen Diyojen ve Selçuklu komutanı Alparslan. Nedeni Türklerin yurt edinme isteği. Sonucunda Alparslan ve ordusu savaşı kazanır ve Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Türk tarihi, Anadolu tarihi başlamıştır, değil mi? Bu savaş Türkler için çok önemli olmuştur. Evet, şimdilik bu kadar çocuklar. Daha sonra tekrar görüşeceğiz.